Merhaba. Her yıl binlerce çocuk boşanmanın zorluklarını yaşıyor ve ebeveynlerinin tüm iyi niyetli çabalarına rağmen boşanma her zaman çocuklar üzerinde kalıcı veya kısa süreli etkiler bırakıyor. Ee, bazı çocuklar bu değişiklikleri kaldıramıyorlar maalesef ve bu süreci nasıl atlatmaları gerektiğiyle ilgili e, bir çalışma gerekiyor bu çocuklarla ilgili. Benim bu süreçte size tavsiye edebileceğim çok güzel bir kitap var. Ee, çocuklar için boşanma süreci ve sonrası. Çok güzel etkinlikler var bu kitap içerisinde. Ben kendim de bu kitabı kullanıyorum böyle durumlarda çocuklarımızla birlikte çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Ee, ve çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ee, kısa bir tavsiyem olacak sizlere. Bu boşanma sürecinde veya daha sonrasında e, sonlandıktan sonra e, eşler çocuklar önünde kesinlikle birbirlerini rencide edecek sözler e, sarf etmesinler, tartışma veya kavgaya maruz kalmasın çocuğumuz. E, muhakkak bir saygı çerçevesi içerisinde e, görüşülsün eşler birbiriyle. E, ve çocuğun tabii ki fikirlerine saygı duyulsun. Çocuğa her şey tabii ki yaşına uygun anlatılsın. Ee, onun da fikirleri alınsın. Evin bir üyesi olduğunu muhakkak hissettirin ona. Hmm, Eğer tabii boşanma süreci bitti ve e, sonraki süreçteyseniz e, çocuğumuza hem annenin evinde hem babanın evinde, yani annenin yaşadığı ev veya babanın yaşadığı evde muhakkak e, aynı düzende bir odası olsun.
Sevgili öğrenciler, sevgili çocuklar,
E, her iki ebeveynin de e, çocuğu sahiplendiğini hissetsinler, e, hissettirsinler çocuğumuza.
Sevgili öğrenciler, sevgili sevgili dostlar, sevgili bilmeyen arkadaşlarım merhaba.
Bu şekilde bu kitabı da kullanırsanız aslında birçok durumda size kolaylık sağlayacaktır. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.